Değersizlik hissi son zamanlarda hepimizi teslim aldı. Kimisi doğuştan gelen bir miras, kimisi hayatımız boyunca yaşadığımız deneyimlerin bizde yarattığı yüksek orandaki etkisi. Kimi zaman da aynada baktığımızda kendimizi hissettiğimiz o kötü duygunun esiri oluyoruz. Peki gerçekten değersiz misiniz? Ya da size bunu enjekte eden veya böyle düşünmenize sebep olan ne? Hiç bunu düşündünüz mü? Bugün bu meditasyonda kendinizi neden değersiz hissettiğinizi ve gerçekten bu konuda dönüşüm yapıp yapamayacağınızla yüzleşeceksiniz. Ve kendinizi bu meditasyona hazır hissettiğinizde yapmanız daha etkili olacaktır. Şimdi en sevdiğiniz uyku pozisyonuna geçiyorsunuz ya da konforlu bir şekilde de oturabilirsiniz. Ve birazdan kocaman büyük bir nefesle bedenimizi rahatlatıyoruz. Çek nefesi ve verirken bedeninin rahatladığını hisset. Sanki bir balon yavaşça sönüyor ve sönen balondaki tüm yaşamın yorgunluğu, hayal kırıklıkları gibi sönüp gidiyor. Ve ikinci nefes ise zihnim için kocaman büyük bir nefes. Çek ve verirken sanki tüm negatif duygular, kaygılar, düşünceler, kırgınlıklar hepsi uçup gidiyorlar. Ve zihnimdeki hafiflemeyi fark ediyorum. Ve üçüncü nefes ise kalbim için, ruhum için kocaman büyük bir nefes alıyorum. Ve verirken tüm kırgınlıklarım, üzüntülerim hepsi uçup gidiyor. Ve muhteşem bir rahatlamayla gözlerimi kapatıyorum. Ve bütün dikkatimi ayak parmaklarıma veriyorum. Ve ayak parmaklarımdaki tüm kaslar ve sinirler, hayal ediyorum onları. Ve her nefeste gevşiyor ve rahatlıyor. Gevşiyor ve rahatlıyor. Ve bu rahatlama hissi usulca ayak topuklarıma doğru geliyor.
Ve ayak topuklarımdaki tüm kaslar ve sinirler gevşiyor ve rahatlıyorum. Her nefeste daha da gevşiyor ve rahatlıyorum. Ve bu muhteşem his, bu ılık sıcaklık yavaşça ayak bileklerime doğru geliyor. Ve daha da derinleşiyorum ve gevşiyor ve rahatlıyorum. Çok ama çok güzel bir duygu bu. Biraz olsun rahatlamak ve biraz olsun bu güzel molayı kendime verebilmem. Ve oturduğum koltuğun veya yatağın sıcaklığını fark ediyor ve daha da gevşiyor ve rahatlıyorum. Daha da gevşiyor ve rahatlıyorum. Çok ama çok güzel bir duygu bu. Biraz olsun bu güzel molayla kendimle yüzleşebilmek, bedenimle yeniden tanışabilmek, onu dinlemek. Ve bu rahatlama hissi yavaşça baldırlarıma doğru geliyor. Ve baldırlarımdaki tüm kaslar ve sinirler gevşiyor ve rahatlıyorum. Gevşiyor ve rahatlıyorsun. Çok ama çok güzel bir duygu bu. Ve yavaşça dizlerine doğru çıkıyor bu güzel rahatlama hissi. Ve dizlerindeki kasları fark et. Oradaki rahatlamayı fark et. Sanki etrafa yayılan muhteşem bir enerji bu. Sanki enerji dalgası vücudunu terk ediyor. Negatif enerji dalgası vücudunu terk ediyor. Kendini hiç olmadığın kadar hafif ve rahatlamış hissediyorsun. Ve bu güzel his üst baldırlarına doğru çıkıyor. Ve baldırlarındaki tüm kaslar ve sinirler gevşiyor ve rahatlıyorsun. Çok ama çok güzel bir duygu bu. Biraz olsun rahatlamak ve biraz olsun bu güzel mola için kendine izin verebilmek. Bedenin bir kuş tüyü kadar dingin, sakin ve rahat. Yaşamda ne olursa olsun şu güzel dakikalar sadece bana ait. Kendimle bir olmaya ait. Ve hatırlıyorum kim olduğumu, ve hatırlıyorum bedenimi, ve hatırlıyorum bir zihnim olduğunu, hatırlıyorum bir ruhum olduğunu. Bana ait olan tüm sahip olduğum her şeyi hatırlıyor ve onlarla iletişime geçmek için kendime izin veriyorum.
Ve bu rahatlama hissi yavaşça kalçama doğru geliyor. Ve kalçandaki tüm kaslar ve sinirler gevşiyor ve rahatlıyorsun. Sanki bedenin bir yere temas etmiyormuş gibi hafifçe yükseliyor bedenin ve rahatlıyorsun. Bedenin hafif olması seni özgürleştiriyor. Ve kasıklarına doğru geliyor bu his. Ve kasıklarındaki tüm kaslar, hormonlar gevşiyor ve rahatlıyorsun. Derinleş, gevşe ve rahatla. Sahip olduğun şeyler gözünün önünde belirmeye başlıyor. Bir ışık gibi bedenini sarmalıyor. Ve negatif enerjilerinin yerine o güzel, pozitif enerjiler sarmalıyor. Ve karnına doğru geliyor bu his ve karnındaki tüm organlar, tüm sinirler ve kaslar gevşiyor ve rahatlıyorsun. Derinleşiyor, gevşiyor ve rahatlıyorsun. Çok ama çok güzel bir duygu bu. Biraz olsun rahatlamak ve biraz olsun bu güzel mola için kendine zaman ayırmak. Ve tüm organlarım daha aktif ve verimli çalışıyor bugünden itibaren. Ve göğsüne doğru geliyor bu his. Ve göğsündeki tüm o yüreğini sıkan, üzen tüm konular artık her büyük nefeste terk ediyorlar seni. Ve fark et, bu güzel hissi yavaşça kaburgalarında ve her biri esniyor ve rahatlıyorsun. Ve sırtına doğru çıkıyor bu his. Ve sırtındaki geçmişin tüm yüklerini atıyor ve rahatlıyorsun. Atıyor ve rahatlıyorsun. Her biri birer kum torbası gibi düşüyor ve rahatlıyorsun. Omuzlarına doğru geliyor bu his. Ve omuzlarındaki tüm kaslar ve sinirler gevşiyor. Ve bırak o sorumlulukları, yükleri, yaşanmışlıkları. Zaten hepsi zihninde, bedeninde taşımana ihtiyacın yok. Bırak, kopup gitsinler bedeninden. Bırak bedenin olması gereken hafifliğe ulaşsın. Zaten onlar zihninde. Yüklerini bırak gitsin. Hafiflediğini fark et. Kolların rahatlıyor, parmak uçlarına kadar geliyor bu rahatlama hissi. Ve kendini hiç olmadığın kadar rahatlamış, dingin ve dinlenmiş hissediyorsun.
Bir şeyler bedeninden uçup gidiyor. Saatlerce kendini masaj yapılmış gibi hissediyorsun. Tüm kasların yumuşamış ve rahatlamış. Ve boğazına doğru geliyor bu his. Ve boğazındaki tüm o söylemek isteyip de söyleyemediğin yük olan konular, duygular hepsi uçup gidiyor. Sanki şelalenin suları boğazından aşağıya akıyor ve temizliyor ve arındırıyor seni. Temizliyor ve arındırıyor. Saç köklerini fark ediyorsun. Saç köklerin sanki başına masaj yapıyorlar. Duyguların, düşüncelerin, zihnin hepsi dinleniyor. Bu güzel molada sana eşlik ediyorlar. Ve alnın gevşiyor ve rahatlıyor. Göz kapakların ağırlaşıyor. Ve gözlerindeki tüm ince kaslar ve sinirler gevşiyor ve rahatlıyorsun. Gevşiyor ve rahatlıyorsun. Ve bugünden itibaren aynaya her baktığında kendini daha çok seviyor ve kendini fark ediyorsun. Sahip olduğun her şeyi yeniden keşfediyor ve keyfine varıyorsun. Ve burnun daha derin nefesler alıp rahatlamana yardımcı oluyor. Ve dudakların artık aklından ve kalbinden geçenleri en doğru şekilde ifade etmene yardımcı oluyor. Ve kulaklar yaşamdaki o güzel melodiyi daha net duymanı sağlıyor. Ve artık tamamen gevşedin ve rahatladın. Her yer ve her şey karanlık. Karanlıkta yürürken ayaklarını keşfetmeye ve onları görmeye çalış. Ve biliyorsun ki odaklanırsan görebilirsin. Her adımda değersizlik duygunu çağırmaya başla. Kendine tekrarla. En çok hangi kelime sana bunu yoğun bir şekilde hissettiriyor? Ben değersizim demek mi?
Yoksa başka bir kelime tetikliyor? Ya da birilerinin sana yaptığı hareketler mi? Ya da hayatın sana sundukları mı sana bunu hissettiriyor? Tekrarla bu duyguyu hissetmeni sağlayan kaynağı. Ve her adımda tüm benliğini, tüm ruhunu, zihnini sarmalasın değersizlik hissi. Çünkü şimdi şu anda onunla tanışıp onun kaynağını bulmaya doğru yürüyorum. Emin adımlarla yürümenin vermiş olduğu güçteyim. Bu yolculukta sesim sana eşlik edecek ve her ihtiyacın olduğunda bulunduğun duygudan çıkmana yardımcı olacağım. Ve her adımda sesim seni güçlendirsin. Bu yol dönüşüm yolu. Bu yol özgür iradenin seninle beraber olduğu yol. Küçücük bir ışık görüyorsun ileride, sapsarı, mum ışığı gibi dalgalanıyor yer yer. Ve o karanlığa birazcık olsun ışık saçıyor. Yolunu bulmana yardımcı oluyor. Sanki kendini bir tünelde yürüyormuş gibi hissediyor olabilirsin. Soğuk taşlar var sanki, tarihi taşlar, yaşanmışlıkların olduğu. Ama cesur adımlarla yürüyorum. Bugün burada değersizlik hissimin kaynağını bulup dönüştürmek için adım atıyorum. Ve ışığa yaklaştıkça tarihi muhteşem bir kapı beni bekliyor. Ahşap, dokusu muhteşem, yaşanmışlıklar var o kapının üstünde. Biliyorum, hissettiğim bu değersizlik duygusu durduk yere bana gelmedi. Ya atalarımdan miras aldım, ya yaşadıklarım beni buna yöneltti. Ama ben yeni versiyonum için kendimi yeniden şekillendirmeye ve kendi versiyonumu kendim yaratmaya karar verdim. Ve iki elimle ahşap kapının, o muhteşem kapının Metal kollarına tutunuyorum. Çünkü bu kapı iki yana doğru açılıyor ve ben sesimle hemen yanında olacağım. Sana eşlik edeceğim. Kapıyı aç dediğim zaman usulca iki yana doğru itekleyerek açıyorsun. Hazır ol. Ellerin artık kapı kollarında ve tüm gücünle iki yana doğru aç kapıyı. İçeriye bir adım at ve bir adım daha. Ve sen kendini neden değersiz hissediyorsun? Bunun ilk oluştuğu ana, asıl kaynağa doğru yürümeye başlıyorsun. Ve birazdan sisli bulutların ardında bir anıya, bir sahneye ve bir duyguya gitmiş olacaksın. Ve üçüncü adımında bir anıda olacaksın artık. Bir, değersizliğinin asıl kaynağına doğru adım atmaya başladın. İki, bir anı, bir sahne şekillenmeye başlıyor. Kendini neden değersiz hissettiğinle alakalı. Ve üç, bir anıda, bir sahnede ve duygudasın. Etrafına bakıyorsun. Neler oluyor? Neden kendini değersiz hissettiğini keşfediyor ve fark ediyorsun. Ve oradaki versiyonunla yüzleş lütfen. Sor ona. Neden böyle hissediyorsun? Gerçekten bu duygulara ihtiyacın var mı? Bu duygular sana hangi konuda yardımcı oluyor? Sor kendine bunları, yüzleş kendinle. Neler söylemek istedin o versiyonuna? Kendini değersiz hissettiren o parçana. Neymiş sana bunları hissettiren sebepler? Neden böyle hissetmeni istiyor? Bu soruların cevaplarını öğrenmeye, sebeplerini keşfetmeye çalış lütfen.
Nasıl görünüyorsun? Karşındaki değersizlik parçan neye benziyor? Sen misin? Ya da başka bir şey mi? Aldıysan tüm soruların cevaplarını, şimdi benimle beraber lütfen söylediklerimi tekrarla. Atalarımdan bana miras kalan tüm değersizlik hislerimi şimdi ve daima tüm zamanlara doğru iptal ediyorum. Geçmişten bugüne kendimi değersiz hissettiren tüm anıları, tüm yorgunlukları, tüm hayal kırıklıklarını iptal ediyorum. Değersizlik yeminlerimi bozuyorum. Özgürleşmeyi seçiyorum. Ve üç dediğimde kendinizle değersizliğiniz arasındaki gizli bir bağ göreceksiniz. Birbirinizi beslediğinizi fark ediyorsunuz. Ve o kordon bağını ben üç dediğimde gümüş makasla hem kendinizden hem ondan aynı anda kesmenizi istiyorum. Gümüş makas belirdi. Değersizlikle kendi aranızdaki o kordon bağını ben üç dediğimde kesiyorsunuz. Bir, yoğunlaş, yoğunlaş. İki ve üç, kes, kopar ve at. Değersizlik hissini, o kopmayı fark et, o hafiflemeyi fark et. Ve şimdi onu neye dönüştürmek istiyorsun karar ver. Dilersen onu eğer kendin olarak görüyorsan tam da görmek istediğin şekilde vizyonla kendini. Eğer bir ışık parçası olarak görüyorsan en sevdiğin ışığa dönüştür. Eğer ki çok kötü, çirkin veya sana kötü hissettiren bir şey olarak görüyorsan onu ateşle yakmanı istiyorum. Çünkü bilinçaltı yanan şeyleri yok eder ve kötü gördüğün bir şeyi yakmanı istiyorum.
Ve dönüşüm başladı. Lütfen kendini dönüştür ve yukarıdan yağan o muhteşem şifa yağmurlarını kabul et. Seni arındırsın ve dönüştürsün. Tüm değersizliğin izleri hayatının tüm evresinden silinmeye başladı. Yağmur suları seni arındırıyor ve temizliyor. Arınıyor ve temizleniyorsun ve karanlık aydınlığa dönüşüyor. Karanlığın aydınlığa dönüşüyor. Ve tüm hücrelerinde, tüm D N A'nda, tüm benliğinde değer duygun enjekte olmaya başladı. Ruhun değer duygusuyla dolu, tüm hücrelerin, tüm D N A'n değer duygusuyla dolu. Ve biliyorsun ki sen kendini değerli hissedersen etrafa bu enerjiyi yayarsın. Ve sen kendine değer verirsen insanlar da sana değer verir. O yüzden önce kendimi koruyor ve önce kendime değer vermeyi seçiyorum. Şimdi benim söylediklerimi tekrarlıyorsunuz. Bu yağmurlar beni geçmişten arındırdı ve temizledi. Eski versiyonuma teşekkür ediyorum ve artık ona ihtiyacım yok. Tüm bağlarımdan kopardım ve arındım. Yeni versiyonumu kabul ediyorum. Değerli olduğumu kabul ediyorum. Her geçen gün gözlerimdeki perde kalkıyor. Kalbimdeki kara bulutlar gidiyor. Zihnimdeki negatif düşünceler gidiyor. Ve yerini koşulsuz şartsız saf sevgi alıyor. Kendimi seviyorum. Kendimi değerli hissediyorum. Ve ben kendimi sevdikçe ve kendime değer verdikçe etrafıma bu enerjiyi yayıyorum. Her geçen gün kendimi daha güçlü hissediyorum. Auramın enerjisi değişiyor. Ve ben kendimi nasıl hissedersem biliyorum ki etrafımdaki herkes de bana bu şekilde yaklaşır.
Ben değerliyim. Her anlamda kendimi değerli hissediyorum. Bugün bu şifalanmayı kabul ediyorum. Ve şimdi değer parçamla yüzleşiyor ve onunla anlaşma yapıyorum. Beni koşulsuz şartsız güçlü hissetmeme, bana yardım etmesine, hayatımda dönüşmesi gereken her bir noktayı dönüştürmeme yardımcı olmasını istiyorum. Ve şimdi sevgiyle kucaklıyorum yeni versiyonumu ve kalbimden içeriye değer duygumu enjekte ettim. Kendimi daha güçlü hissediyorum. Kendimi daha sevgi dolu, daha değerli hissediyorum. Ve şimdi etrafa bakıyorum. Hangi güzellikler beni bekliyor? Teşekkür ediyorum kendime. Ve usulca gözlerinizi açıyor. Birkaç dakika bu güzel pozisyonda kalmaya devam ettirin kendinizi. Ve bugünden itibaren kendinizi daha değerli, daha sevgi dolu, daha güçlü hissedeceksiniz. Bedeninizle, zihninizle, ruhunuzla işbirliği içindesiniz. Ve artık biliyorsunuz ki siz neyseniz hayatınız ona dönüşür. O yüzden sevgiyi seçiyorsunuz, değeri seçiyorsunuz, huzuru, güveni seçiyorsunuz artık. Sevgiyle kalın.